Ben elli kişiye talimat verdiysem, benim lafım elli kişi hareket ediyorsa, sen gelenleri toplamakla bitiremezsin Onu söylemeye çalışıyorum. Ay, bunlar normal birileri değil diyorum. Bakıyorum, ben zaten Niye çok yani. Gelen ölümler niye orada Hı -hı. şu anda? Yani Hı -hı. burada, burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Hı -hı. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin arttırılması, ailen, ailenin kiminle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade yani. artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar vermiyor. Ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal Hiç insanın yapacağı değil bir var. şeyi konuşuyorsun. Hayır, benim bak bir şey söyleyeyim. Bak, son bir şey söyleyeyim. Müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğin birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkara giderken mi? Babası camiye giderken mi? Kardeşim gider. ne, neyin tedbirini alacaksın? Karşındaki kim olduğunu bilmezsin. Bebekleri öldürürken yıkamadınız mı? Yıkamadınız mı? Hey başımdan, hey hey 私。